Canım ister bazı bazı konuşamam. Kelimeler yetmez canım, anlatamam. Kime sorsam ne fikir alsam hiç çaresi yok. Beyhude muhabbetlerle kaybolamam. Çünkü ben iyi değilim.
Ne oluyor lan burada?
O ceylan gözlerini hiç görmez olaydım. O tatlı sözlerini hiç duymaz olaydım. O masum bakışları hiç bilmez olaydım. Nereden sevdim ben seni hiç sevmez olaydım.
Ah güzelim ah. İşim olmayacaktı, ben senin havanı söndürürdüm de. Dua et işim var.
Sevmez olaydım. Sevmez olaydım.
Aha.
Sevmez olaydım.
Kız kendi kendini bitirdi ya.
Ne oluyor orada? Boğuluyor galiba. Kız boğuluyor.
Boğuluyor, yardım edin. Can kurtaran yok mu burada?
Bir gün de olaysız geçsin be kardeşim. Bir gün de olaysız geçsin.
Yazık oldu gül gibi kıza. Bir ambulans çağırsın.
Yaşıyorsa ambulans aramaya gerek yok.
İyi misin? Ya orada hava atacağım diye burada canından olacaksın.
Hayat öpücüğü lazım evladım ona. Hani filmlerde yapıyorlar ya, öpüver gitsin.
Öpeyim ben alba.
Çekil şuradan be. Sen öpersen kız yaşayacaksa bile kalkmaz. Hadi sene oğlum, sen kimseyi öpmedin mi?
Ya tamam tamam bir açılın ya. Kızdan çok ben daraldım burada.
Ne oldu bana, neredeyim?
Az kalsın imamın kayığına biniyordun.
Ay!
Hadi size dağılın ya. Kız uyandı. Dağılın.
Çok danke schön. Ne kadar iyisin.
Savaş.
Ne kadar iyisin Savaş. Senin burcun ne? <gasps> Dur. Söyleme. Aslan. Aslansın değil mi?
Aslan aslan. Hadi memnun oldum ben tanıştığıma.
Oh, o kadar hayatımı kurtardın hero. Bir selfie çekmeden nereye?
Ne çekmeden ne çekmeden?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.